Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk dostum Enes.
Bu videomuzda yeni gelen Black Friday görevlerine ve bedava ödüllerine inceleyeceğiz ve yapmanız gerekenleri anlatacağız.
Anlatacağız.
Ve yeni gelen hediye kodumuz var. Onu da bu videomuzda sizlerle paylaşacağız ve birazdan yapacaklarımız için vereceğimiz bilgiler, hediye kodu ve bunların hepsi için like'lar, yorumlar, hype'lar ama özellikle like'lar hepinizden coşsun.
Paylaşacağız. Coşsun, gelsin, aksın, doldursun, taşsın.
Aynen öyle öyle. Hepinizden bekliyoruz. Like'ları gönderin hepsini. Gelsin diyoruz ve tabii ki ikinci video için de ekstra like'lar bekliyoruz sizlerden ve bunlar yapıldıysa bu videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Nasıl ben?
İyiyim Enes hocam, sen nasılsınız?
İyiyim ben de.
Hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir videoya. Şimdi Enes hocam, hazır mısın? Tam dokuz gündür süren bug sonunda düzeldi.
Evet.
Onu göstermek için futbol merkezine gelelim.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
dokuz gündür her videoda üst üste bunu gösteriyoruz ve artık sonunda burası düzeldi. İlk defa görenler beğensin hocam.
Ben, ben beğendim.
Evet hocam, sonunda geldik buraya. Totumumuz açıldı artık.
Yani çok mu zordu be kardeşim?
dokuz gün sürdü. Bak geçen hafta oyuncu alamadık. Burada oyuncuları görüyorsunuz. Eze var, Ronaldo var, Ferran Torres var, Sule var. Hocam bu Sule Juventus'ta değil miydi ya?
Ha.
O da Juventus'ta kaçırıyor maşallah bütün oyuncuları. Hu, Hu, Huijsen'i kaçırıyor, Savona'yı kaçırıyor, Sule'yi kaçırıyor.
Fıstık gibi oyuncular gidiyor.
Kenan'ı da kaçırır bunları bu kafayla.
Evet.
Bakalım başka ne var? Oo, Karlı var. Hocam maşallah çocuk daha on sekizi almadı biliyor musun? Daha reşit değil çocuk. Ama maşallah makine gibi oynuyor. İnşallah sakatsız devam eder kardeşimiz diyelim.
İnşallah.
Geçelim.
Yeni Musiala oldu herif yani.
Evet hocam, Musiala sakatlandı. Yeni Musiala çıktı.
Direkt yenisi geldi.
kırk iki numara.
Harbiden.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun hocam.
Yani Toto geldi. Bizi mutlu etti.
Evet.
O zaman alak mı?
Alalım hocam.
Alalım. yüz altılar yok.
yüz altı değil hocam, yüz sekiz artık alıyoruz.
Bak.
Hocam artık yüz sekiz alıyoruz.
Harbi yüz sekiz Karlı'yı alıyordum bak.
Bu bak burada bur, burada Totu'nun güzel bir olayı var. Totu biliyorsunuz puanları arttı. Haftalık altı yüz puan alıyoruz. Ve buradan ne oluyor? Bir tane yüz sekiz gene üç yüz puan ya. Haftalık buradan iki yüz iki tane yüz sekiz alıp iki bin uzatma afişi kasabiliyoruz. Tüm hepsi maçta oynarsa hiç puanınız yoksa bile.
Oo.
Çünkü yüz kere dört dört yüz. Önemli maçlardan iki yüz de buradan altı yüz puan geliyor ve iki tane yüz sekiz gel alabiliriz.
Şeye de gitmiyoruz artık. On, onu da mı <coughs> eklemediniz?
Yol yok. Hocam herhalde daha gelmeyen yüz on gen totular falan yola gidiyor herhalde. Ben öyle düşünüyorum.
Olabilir. Galiba. Buradan da alıyoruz Ronaldo'muzu da.
O sü.
Bedava Ronaldo geldi. Hayırlı olsun.
O bedava Ronaldo almış olduk ha, fena.
Tamam.
Siz de alın bu arada. Kaçırmadan, unutmadan alın. Şimdi Deniz hocam hemen ne yapalım biliyor musun? Önce mağazaya mı gelip üç gün açalım yoksa görevlerimize mi bakalım? Black Friday'e mi?
Mağazaya gelelim.
Mağazaya gelelim o zaman, üç günümüzü açalım gelsin.
Mağaza nerede?
Bura aynı. Başka bir şey yok. Buradaki paketler falan aynı. Akan devam bize. Takılıyorlar burada.
Aynen öyle. Ee, üç binimize tıklayalım.
Bakalım artış olacak mı?
Yeni bir emanet oyun.
otuz kırk mı o?
Bilmiyorum hocam valla.
otuz kırk galiba. Bakalım geliyor. Gidiyoruz. İspanya S N T Morientes. Güzel.
Aa, yüz on dört.
Evet.
Ana.
Woohoo!
Ana.
Yes.
Son zamanlarda bu hesaplara çıkan en yüksek genli üç binden çıkan oyuncu.
Şaşırttı.
Aba. Hocam bugün pop hesabı hemen o zaman bir yüz on beş Ronaldo
O zaman şu da gelsin bir tane. Hadi izleyin görün. O, yok ben dedim bir şey mi oluyor da yok bir şey olmamış abi.
B F görevi tamamlamış hocam. Ne çıktı ya?
Evet.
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 Evet, evet. Şimdi haz-, hazır mıyız?
Geldik mi? Yes.
Tıklayalım o zaman aktivitelere.
Geldik.
Şimdi gördüğünüz gibi Black Friday kutlaması görevleri geldi. Ondan önce Arcade de geldi. Orada onda Division Rivals puan, Division Rivals oyunu puan kastan sonra yapmayı unutmayın.
Aynen en altta.
Az az da olsa yine güzel ödüller veriyor. iki yüz üç yüz derece fişi kasabiliriz. Şimdi tanıdık sistem, bildiğimiz Ballon d'Or'un aynısı ama biraz farklılıklar var. Şimdi gördüğünüz gibi yedi tane görevimiz var. Ve görevlerde her gün bir Ballon d'Or'un aynı sistemi. Ve ba-, görevlerde şöyle bir olay var. E, kadromuza toplam yedi gün boyunca üç tane muhteşem dönemler oyuncusu almamızı istiyor. Ve bu muhteşem dönemler oyuncusuyla maç yapmamızı istiyor. Şimdi size bu hani maç yapma, oyuncu koyma kadroyu görevlerini bitirmek için direkt bir taktik veriyoruz. Şimdi oyuna girdiniz ya bugün. Oyuna girdikten sonra direkt olarak buraya tıklayın. Buraya tıklamadan kadronuza muhteşem dönemler oyuncusu koyunca saymıyor. Onu da söyleyelim. Buraya geldiniz. Kadronuza üç tane muhteşem dönem açtınız burayı. Kadronuza dönün. üç tane muhteşem dönemler oyuncusunu ilk on birinize koyun. Daha sonra gelin. Oyuna girin. Oradan ilk olarak Real Madrid bölümündeki iki beceri bir maç. Sonra günlük, e, görev moduna gelin. Onu oynayın. iki beceri bir maç. Toplam o günlük görev modunda Real Madrid bölümünü oynayınca ve kadronuzda üç tane muhteşem dönemler herhangi bir oyuncusu olursa buradaki görevleri direkt olarak hepsini bitiriyorsunuz. Bu oyuncu isteyen ve hani kadronuza oyuncu koymak isteyen görevleri bitiriyorsunuz. Ondan sonra kadronuzdan çıkarın. Direkt olarak güne geldiği zaman oradaki görevler de açılmış oluyor. Şimdi buradaki görevlerimize bakalım. Burada bir görüyorsunuz klasik F C Mobile'e giriş yap, paket al, e, beceri oyna, maç oyna, oyuncu al falan diye görevlerimiz var. Onları da alalım en azından hatta açsın. Hatta paketi de açalım. Diğer gün-, diğer günlere de bakarız ondan sonra. Ama Ballon d'Or'dan farklılıkları var. Biraz ayıp edilmiş.
Evet.
Biraz ayıplar var. Support'un dediği olay maalesef oldu ve Makedonya'ya geliyor bu paketten. Yola gidiyoruz ama bir arma artışı yok. İngiltere, sağ bek, Tavernier.
Sol bek. Tavernier.
Yıldız Bet'teki adam çıkıyor. O güzelmiş paket. Ne çıkardınız bu paketten de bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi hızlı hızlı diğer günlere de bakalım. Şimdi diğer günler de aynı. Derece yükseltme istiyor. Onu istiyor, bunu istiyor. İkinci gün ödül olarak da burada ne var görüyorsunuz. Derece yükseltme fişi var. Üçüncü güne geldik. Üçüncü günde de burada iki paket al falan filan istiyor. Ve burada da gün sonunda toplam beş yüz cevherle beraber derece yükseltme fişi alıyoruz. Ve burada da dördüncü günde görüyorsunuz ödüller var. De antrenman fişi falan, falan filan var. Burası böyle. Beşinci güne geldik. Beşinci günde burada ne istiyor? Diğer görevler var. Gün ödülü.
Derece yükseltme fişi ve son altıncı güne geldik. Burada ayıp başlıyor. Şimdi burada görüyoruz ne diyor burada? Toplam beş yüz F P harca diyor. Değil mi? Ve bu bir ayıp. Niye ayıp? Çünkü bu oyunu para yatırmadan oynayan, oyunun çoğunluğu yüzde sekseni doksanı bu oyuna beş kuruş para yatırmadan oynuyor.
Evet.
Hakları mı? Hakları. Sonuçta bu oyun bedava bir oyun değil mi? Google Play tıkla F C Mobile yaz. İndir, bedava gir oyna, değil mi? Ve bu insanlar bu görevi tamamlamak için illa F C Points almak zorunda mı? Sen illa bu görevi getiriyorsan niye bu görevin yanına toplam beş yüz F P slash beş bin on bin cevher yazmıyorsun?
Evet.
Niye?
Karşılığını vermiyorsun oraya.
Adam belki bu oyuna para yatırmak istemiyor. Zorunda mı? Değil. Bir şey getiriyorsan buraya o F P'nin yanında cevherle paket açma seçeneği de varsa bu görevi tamamlamak için de F P'nin yanında cevher seçeneği olması lazım.
Bir de ilk beşe koymamış ki, yani ilk beşi normal yatırmaya adam bitirsin. Diğer ikisini istiyorsan harcasın, harcasın alsın.
altıncı ve yedinci gün ödülü de böyle ödül. Burası böyle, burada bir ayıp var. Bir ayıp daha var. Ye- Evet, yedinci güne geldik.
Hazırsak oraya da gelelim.
Ne diyor burada?
Bitmiyor.
En altta bakın.
Ve kamerayı kapatalım.
Kamerayı kapatık. Toplam bin F C Points harca diyor. Bu daha da ayıp. İşte dediğimiz gibi beş yüz F P'nin yanına koy on bin cevher, bin F P'nin yanına koy yirmi bin cevher. Zaten her gün üç binlik paket açsan bile bu görev açıldığı zaman yirmi bir bin cevher harcamış olsun. Bu görevi bitirmiş olsun. Bu vallahi bir ayıp.
Yani gerek yok böyle bir şeye.
Hani bu getiriyorsun bunu, tamam bedava çok güzel ödüller. Ama madem bunu yapıyorsun kardeşim, bunu yaparken de gidip de oraya sadece F P seçeneği koyma.
Yani zaten parayı paketten, ne bileyim Torres'ten, işte Zidane'dan, oradan buradan kazanıyorsun. Buraya gerek yok ki. Buraya insanlar oynayarak bir şeyler karşılık alıyor. Ne güzel. Ama yok. Ve şu sağdaki ödül acaba kaç?
Onu hiç bilmiyoruz.
Hiçbir bilgi yok. Mesela bu paket farklı mı az öncekinden?
Günde cevher olarak beş yüz alıyoruz. Antrenman fişi olarak bin alıyoruz.
Evet.
Ama
Hani şeye göre az bu arada. Cevher de şey değil. İlkine göre.
Ballon d'Or'da yirmi bin gözüküyordu cevher toplam ama burada kaçtır? Ha, kaç var zaten toplam?
Burada o kadar durmuyor ama.
beş dört gün mü var cevher?
Evet.
dört gün cevher var toplam. E, her gün bin alıyoruz değil mi? Yok beş iki bin cevher buradan görevlerden.
Bakalım yani. Olay böyle.
Umarız değişir.
Yani gerek yoktu ha. Böyle bir şey gerek yok.
Umarız değişir diyelim.
Yani tek yapılması gereken değiştirme, hadi yanına şey ekle işte.
F P veya cevher seçeneği ekle. Cevher harcayan adama da saysın.
Bin cevher yerine yanına işte şu an mesela bakalım bin cevherlik paketin karşılığı ne?
beş bin on bin cevher. bin F C Points paketim mi?
Aa, on beş bin, bak en sağa bakın.
on beş bin.
on beş bin cevher harca.
Al. Abi aynısı bak. beş yüz F P. Şu ya şunu yapacak. yedi bin beş yüz cevher. bin F C Points on beş bin cevher. Ayıp vallahi.
Bu kadar çok basit yani bunu yapmak.
Evet.
Bunu ileteceğiz ama inşallah değiştirilir diyeceğim şey bu.
Evet Denizcan.
Şimdi ise geldik tabii ki en çok istenen, en çok beğenilen olayımıza. Nereye? Hediye kodumuza. E A tweet'i paylaştı ve bu kod Black Friday için geldi. Ve gördüğünüz gibi direkt tweet'i de hem kod var hem içerik var. Neler alıyoruz içinde? bin cevher ve yüz tane E, derece yükseltme puanı ve çok güzel bir kolaylık da sağlamışlar. Direkt Twitter'a gelip buradan bu kod tıkladığınızda linke direkt kodun yazılmış hali. Bunu daha önce göstermiştik. Tıklıyorsunuz mesela, geldiniz ve gördüğünüz gibi kod yazılı Y hesabına biz giriş yapıyoruz hemen buradan ve gördüğünüz gibi hiçbir şey uğraşmadan tak.
Bu kodu açıklamaya, ilk yoruma, belki iki sene de koyarız. Onu da söyleyeyim, direkt olarak buradan tıklayıp olarak kodunu alırsınız.
Aynen öyle.
Arkada da gördüğünüz gibi ödülümüz geldi.
Hemen o zaman alıyoruz. Buradan topla dedik ve hemen ödülümüz gelsin ve bu şekilde gördüğünüz gibi ödüllerimizi almış olduk. Güzel oldu. Yani bu şekilde kodu kullanın. Kod ne zaman biter bilmiyoruz ama yani her an bitebilir. O yüzden şu an bu beş gün sonra izliyorsanız da bitme ihtimali var.
Kaç?
O yüzden hani söyleyelim. Bugün kullanın ama.
Evet.
Önemli olan bu. Onu da belirtmiş olalım. Başka bir şey kaldı mı?
Yok hocam, görevlere baktık.
Evet.
Paketimizi açtık.
Ama orası bir şeyler değişir görevlerle ilgili.
Konuştuk. O görevlerin değişmesi lazım oraya.
Geri kalanı güzel çünkü baktığımızda güzel bir şekilde şey kasacağız. Ee, dere-, şey, derece puanı. O, o görünüyor yani.
Aynen öyle.
Ama onun dışında değişmesi gereken iki tane şey var. Başka bir sıkıntımız yok. Olaylar bu şekilde ve günün ilk videosunun sonuna geldik. Videomuzun sonundayız. Artık bitiriyoruz. Bitti bitti bitti. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.